Efendim, Uluslararası Yetenek Avcıları Futbol Akademisi, yani bilinen adıyla UYAFA, yirmi beş otuz bir Mayıs tarihleri arasında Erzurum'da futbol turnuvası düzenliyor. Ciner grubunun sponsor olduğu UYAFA ile Avrupa Türk Futbol Federasyonu arasında geçen yıl Temmuz ayında işbirliği protokolü de imzalanmıştı. Düzenlenecek bu turnuvaya da yirmi dört ülkeden yedi yüzden fazla sporcu katılacak.
Fazla bir şu anda bize talep oldu.
Uluslararası Yetenek Avcıları Futbol Akademisi'nin organize ettiği Palandöken Cup turnuvası Mayıs ayında Erzurum'da düzenlenecek. Geçen yıl Avrupa Türk Futbol Federasyonu ile işbirliği protokolü imzalanan U E F A'da hazırlıklar son aşamada.
Katılacak takımları belirleyip Sayın Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na buradan çıkacak sonucu ileteceğiz.
Mini Dünya Kupası şeklinde U on üç futbol takımlarının katılımıyla düzenlenecek futbol turnuvasına yirmi dört ülkeden yedi yüzden fazla sporcu katılacak.
Bundesliga'nın alt kümesinde Avusturya'dan olsun, İsviçre'den olsun, Hollanda'dan olsun, Belçika'dan olsun, İtalya'dan Juventus olsun. Bunları bir şekilde artık belki de eleyeceğiz.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın da destek verdiği turnuva yirmi beş otuz bir Mayıs tarihleri arasında düzenlenecek.
Erzurum'da bu ilk defa yapılacağından dolayı Erzurum'a inanılmaz bir katkı sağlayacak.